Merhabalar. Ülkemizde yaşadığımız büyük afetten sonra çekim yapamadık. Elimiz gitmedi, gönlümüz istemedi, dilimiz dönmedi. Bütün kaybettiğimiz canlara Allah'tan rahmet diliyorum. Hepimizin ülke olarak başımız sağ olsun. Hepimize çok büyük geçmişler olsun. Çok büyük acılar, zamanla geçecek acılar. Henüz hiçbirimiz atlatmış değiliz. Bu güzel ülkenin güzel insanları nasıl aşacağını, yaraları nasıl saracağını çok iyi biliyor ve bir kez daha gösterdi. Birbirimizin ilacı olup yaralarımızı sarmaya devam edeceğiz mutlaka. Biz de iyileşebilmek için kendimiz olmamız gerektiğine inanıp artık çekimlere başlamak istedik. Sizin de izninizle. Bugün ilk çekimimizi yapıyoruz aylar sonra. Ayrıca Ramazan ayı da tüm inananlara, Müslüman alemine hayırlı uğurlu olsun. Hem Ramazan'da basitçe yapabileceğimiz ve vazgeçilmezi olan güzel bir çorbayla tariflerimize başlıyoruz. Malzemeleri görerek işe koyulalım. Şehriye çorbası yapıyorum. Hem Ramazan'da çorba her zaman tercih edilir, güzel bir başlangıçtır. Hem de her evin bir şifa, hastalık çorbası vardır. Bizim evin hastalık çorbası da şehriye çorbasıdır. Domates püresi kullanıyorum. Domates püresini blenderda çekiyorum ve içine sarımsak ekliyorum. Sarımsak çok büyük bir şifa, aynı zamanda çok da güzel lezzet verici. Ama bu çorbada böyle derin bir sarımsak lezzeti değil, geriden gelen, içinde bir şey var ama dedirtecek kadar miktarda sarımsak koyuyorum. Çorbayı yapacağım tencereyi ocağa aldım. Domates püresini tencereye koyuyorum.
Püre burada pişerken diğer ocağa koyduğum yanmaz tava ısındı. Burada şehriyeleri kavuruyorum. Bir bardaktan iki parmak eksik çiçek şehriye kullanıyorum. Eğer tel şehriye kullanırsanız çok daha fazla olacağı için yarım bardak kullanmanız yeterli olacaktır. Şehriye kavanozunda tel şehriye ve çiçek şehriye karıştığı için gördüğünüz gibi tel şehriye hemen kavruldu. Ama biz biraz daha çiçek şehriyelerin kavrulmasını bekliyoruz. Bu da benim kızımın çok sevdiği çiçek çorba. Çocuklara çorba sevdirmenin ayrıca bir yolu, tavsiye ederim. Ben kızıma bu çorbayı çiçek çorba olarak sevdirmiştim. Siz de deneyebilirsiniz. Şehriyeler kavruldu. Altını kapatıyorum. Diğer tarafta domateslerimiz de biraz daha kıvam aldı. Gördüğünüz gibi fokurdamalar başladı. Altını kısıyorum. İkisi de sıcak. Birleştiriyorum. Çay kaşığının ucuyla kimyon, bir o kadar da karabiber ekliyorum. Zeytinyağı koyuyorum. 2-3 kaşık kadar zeytinyağı koydum. Kavrulduktan sonra şimdi sıfır atık mantığıyla biz de rondoda kalan domateslerimizi kullanmak için 1,5 bardak kadar su koydum. Sıcak su koydum ve çorbaya şehriyeleri ekliyorum. Eklediğim 1,5 bardak sıcak suyla 3-5 dakika kaynattım. Gördüğünüz gibi kıvamlı şu an. Şimdi altını kapatıyorum. Bunu iftardan birkaç saat önce yapıyorum. Altını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. İftar vakti sofra hazırlanırken sıcak su ve meyanesini yapıp çorbayı hazır hale getiriyorum. Bu şekilde isterseniz akşam yatarken hazırlayıp sahurda kalktığınızda sıcak suyla açarak çok hızlı bir şekilde çorbanızı yapmış olursunuz. Altını kapatıyorum ve dinlenmesi için bırakıyorum. Bekleyen şehriyeleri karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi suyu tamamen çektiler. Domatesi de tamamen çektiler. Şimdi tencerenin altını yaktım ve kaynamakta olan Sıcak suyumdan ekliyorum. Çorba yaparken biliyorsunuz ben her zaman sıcak suyu hazırda bulunduruyorum ve kıvamını yavaş yavaş kaynatarak ayarlıyorum. Yine suyunu koydum. Kaynara çıktığında kıvamına bakacağım ve en son un ve limonla sosunu yaparak çorbayı tamamlayacağım. Çorbaya bir miktar su daha ekledim. Kaynadı. Kıvam nasıl seviyorsanız hep söylediğim gibi biz daha koyu kıvamlı çorba sevdiğimiz için ben bu miktar su yeterli geldi. Şehriye çorbası için ben un meyanesi yapıyorum. Şimdi onu ekleme aşamasına geldik. Limon sıkacağımın içine bir kaşık un koyuyorum. Su ekliyorum. Unla suyu iyice karıştırıyorum. Bir kaşık tuz atıyorum. İyice karıştırdım. Olabildiğince pürüzsüz bırakıncaya kadar. Şurada bir kaçak oluşmuş. Onu da hemen karıştırıyorum. Ve yarım limon sıkıyorum. Limonu çorbaya sıktığımda sofraya limon getirmiyorum. Siz limon eklemek istemezseniz bu işlemi yapmanıza gerek yok. Bu şekilde hazır. Yavaş yavaş çorbaya ekliyorum. Suyun kıvamı bu şekilde oluyor. Daha kıvamlandırmış oluyoruz çorbayı ve çorbamız hazır. Çorbamız servise hazır. Mis gibi kokularla. Üzerine de bir tutam maydanoz. Şahane olacaktır. Yapanlara, yapıp sofrasına koyanlara afiyet, bal, şeker olsun.